ちょっとあれみなエースが通る優れものだと街中騒ぐ。蝶々サンバ、ジグザグサンバ、あいつの噂でチェンバも走る。それにつけても俺たちはなんだろう。ボール一つにキリキリ舞いさ。ダッシュダッシュダッシュ、キックアンドダッシュ、いつか決めるぜ稲妻シュート。その時俺がスーパーヒーローさ。ダッシュダッシュダッシュ、キックアンドダッシュ、燃えて青春駆け抜けろ。
Bu, dünyanın bir numaralı futbolcusu olma hayalleri kuran ve bunun için durmadan çabalayan küçük bir futbolcu çocuğun hikayesidir.
Tsubasa, gitmeye hazırız.
Ve bitti işte. İspanya'da Dünya Kupası'nı kazanan İtalya oldu. Acaba Japonya Dünya Kupası'nı düzenlemeye ne zaman aday olacak?
Bu olmalı. Bunu mutlaka yapmalılar.
Tsubasa, acele et, gidiyoruz.
Ha? Hadi bakalım. Gidiyoruz. Ah!
Şehrin yeni futbol delisi.
Ah!
Tsubasa, hadi artık.
Oh! Gidebiliriz.
Ha? Tsubasa gidiyor. Tsubasa! Tsubasa!
Ha?
Ha?
Hoşça kal Yayoi.
Tsubasa! Yayoi Aoba'yı unutma sakın! Beni unutma. Tekrar görüşünceye dek hep aklımda olacaksın Tsubasa.
Bak, bu Fuji Dağı.
Ne? Aa, ne kadar güzel.
Shizuoka'ya geldik bile. Nankatsu'ya çok az kaldı.
Nankatsu.
Yine mi onu okuyorsun?
Nankatsu şehrindeki Shutetsu İlkokulu mükemmel futbol eğitimiyle meşhur. Takımları Milli Lig'in en tepesine kadar çıkmış. Ve ben de o okula gideceğim. Nankatsu, bekle beni. Shutetsu'nun harika bir kalecisi var, biliyor musun? Sen ve ben bütün hünerlerimizi göstereceğiz.
Aa! <laughs> Tamam, tamam. Sakin ol bebeğim. Sakin ol.
Bana böyle deme. Bırak beni. Bırak.
Görkemli Fuji Dağı'nı gören bu şehir, Pasifik Okyanusu'na sessizce akan nehrin yanında olmasının yanı sıra, mükemmel futbolcular yetiştiren ve Japonya'nın dört bir yanından çocukları buraya çeken okuluyla da meşhurdu.
İşte sonunda Nankatsu'ya geldik. Ben gidiyorum anne. Görüşürüz.
Hey, dur Tsubasa. Bize yardım et. Gel buraya.
Ha?
Aa, <laughs> siz taşımanıza bakın lütfen.
Aa!
Ona nasıl kızabilirim? Buraya futbol oynaması için geldik. Keşke sen de yanımızda olsaydın. Her şey daha kolay olurdu. Biraz daha sabretmeliyim. İnşallah en kısa zamanda aramıza dönersin.
Yükün kalanını şu limanda bırakacağız ve sonra da Japonya'ya gideceğiz kaptan.
Hı hı. Dört ay sonra sağ salim eve döneceğiz.
Evet.
Acaba futbolcu oğlum şu an ne yapıyordur? Herhalde Nankatsu'ya taşınmışlardır.
Gel buraya. Dışarı çıkıp yaramazlık yapmadan önce yerleri silmek zorundasın, unuttun mu?
Bu garip işten sıkıldım artık anne.
Hey dur, Ishizaki!
Aa, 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 aa!
Dikkat et arkadaş. Aa!
Yardım et, yardım et. Aa!
İyi misin? Bekle. Hey, e, su o kadar derin değil ki.
Aa! Hay Allah, buranın derin olmadığını unutmuşum.
<laughs> İyi ki de değilmiş. <laughs>
Gülme, kapa çeneni.
Masaru, ne oldu?
Ne olacak? Bu çocuğun topu yüzünden suya düştüm.
Futbol topu mu?
Evet.
Bu topu yolun ortasına kim bıraktı böyle?
Ee, özür dilerim, ben bırakmıştım.
Ha?
Al. Ha? Sakın ona geri verme.
Ha?
O top yüzünden suya düştüm ben, biliyor musun?
Tamam.
Ha? Ha?
Ha?
Oo.
Ha?
Aa. <laughs> Şuna bak.
Aa.
Aa. Gitmem gerekiyor. Görüşürüz.
Aa, dur bir dakika. Seni bu civarda hiç görmedim. Nerede oturuyorsun?
Adım Tsubasa Ozora. Buraya bugün taşındım.
Tsubasa mı?
Sen yeni öğrencisin değil mi? Kaçıncı sınıftasın?
Hı hı. Altıncı sınıftayım.
Senin çok iyi futbol oynadığından eminim.
Ailem buraya daha iyi bir futbolcu olmam için taşındı.
Evet, evet, aramıza katıldığın zaman mükemmel bir takım olacağız. Harika, yaşasın.
Harika, yaşasın, yaşasın.
Çok güzel, Mükemmel.
Ne? Yani siz Shutetsu futbol takımında mısınız?
Shutetsu mu?
Aa, ne oldu?
Sen bizi tanımıyorsun galiba. Biz Nankatsu okulundanız. Shutetsu ise rakip okuldur. Hadi gidelim çocuklar.
Evet.
Antrenmana geç kalmayalım, tamam mı?
Evet.
Evet.
Demek Tsubasa Ozora.
Ha? Ne oldu Masaru?
Ha? Hiçbir şey yok.
O harika bir futbolcuydu, öyle değil mi?
Kesinlikle harikaydı.
Yapmayın. Onu unutun artık çocuklar. Çünkü o Shutetsu'ya gidecek.
Nankatsu şehri çocuk futbol sahası. Futbolun Nankatsu'da çok sevildiğini biliyordum.
Şurada ne oluyor?
Nankatsu ve Shutetsu oyuncuları arasında bir anlaşmazlık yaşanıyor.
Shutetsu.
Ah yeter. Susun artık. Sizin kendi sahanız var. Neden onu kullanmıyorsunuz ki?
Evet, evet, çok, çok doğru.
Beni dinle Wakabayashi. Onların sahası futbol oynamak için gerçekten çok küçük bir saha. Neden burayı onlara bırakmıyorsunuz?
Başarısız olmalarının sahalarıyla hiçbir ilgisi yok.
Ne dedin sen?
Ne oldu yoksa son maçı unuttunuz mu ha? O maçta Nankatsu'ya tam on gol atmıştık. Ve bunun neticesinde Shutetsu takımı sahaya sahip olma hakkı kazandı.
Sen ne kadar kötüsün. Buna izin vermeyeceğiz.
Evet, Evet, söylüyor.
evet, kendi sahanızı kullanın. Evet.
Evet.
Lig kupasını aldığımızdan beri takımımıza pek çok başvuru yapıldı. Ayrıca lig şampiyonu takım sürekli çalışmalı. İkinci takıma gelince onlar biraz dinlenebilir çocuklar.
Wakabayashi, çok iyi bir oyuncusun diye kibirlenmene hiç gerek yok.
Ha? Wakabayashi. Demek Wakabayashi o.
Ishizaki, neden ilkokul öğrencilerini getirdin buraya?
Ee, şey ben...
Bu çok ucuz bir numaraydı. Pekala. Çocuklar söyler misiniz küçük bir çekişmeye ne dersiniz bakalım?
Hı? Bizimle maç mı yapacaksınız?
Maç mı? Bu nasıl bir maç olacak ki?
Takımdan her oyuncu sırayla vuruş yapacak. Anlaşıldı mı?
Güzel, harika. Hemen başlayalım.
Evet.
Ceza sahasının dışından gelecek her şutu savuşturabilirim. Kendime sonuna kadar güveniyorum. Eğer sahayı istiyorsanız önce gol atmak zorundasınız.
İnanamıyorum. Bu çocuk kendini ne sanıyor böyle? Pekala. Şimdi gönder şu topu.
Geliyor.
Bu çocuk çok yetenekli olabilir ama bizim karşımızda asla varlık gösteremez.
<laughs> Bu benim için gerçekten çok kolay olacak.
Demek kolay olacak diyorsun, öyle mi? Pekala. Futbol topunun aksine rugby topu her yöne gidebilir. Peki söyle bakalım, sen bunu biliyor muydun?
Evet, doğru.
Çok doğru. Ha? Ha?
Pekala. İşte geliyor.
Vay!
Birincisi tamam.
Pekala, sıra bende. Bir futbol kalesi, handbol kalesinin iki katı büyüklüğündedir. Yani bu benim için çok kolay olacak. İşte geliyor. Ee, hayır, bu olamaz.
Harika. O kesinlikle harika bir kaleci.
Sıra bende.
Ha?
Seni uyarıyorum. Bu defa başaramayacaksın.
Göreceğiz bakalım.
Bu defa kurtarması mümkün değil ama.
Hazır mısın?
Hazırım, gönder bakalım.
Geliyor. Yakala bakalım.
Ha?
Nasıl olur? İnanılmaz.
İnanamıyorum.
Gördünüz mü? Onu da yakaladı.
Pekala, hepsi bu kadar. Antrenmana başlayalım mı?
Evet.
E peki sen senpai?
Hayır Ishizaki, biz onu yenemeyiz.
Yenemeyiz de ne demek oluyor?
Bu hiç doğru değil. Siz çocuklar yeterince çalışıyorsunuz.
Kaptan, antrenman ne olacak?
Bu kadar yeter. Bugün çalışmayacağız.
Ah, yaklaşan maç için çok endişeliyim.
Hayatımda hiç böyle muhteşem bir kaleci görmemiştim. Onunla hemen bir maç yapmalıyım. Ha? A Hey! Dur bekle. Söylesene şu kaleci Wakabayashi nereye gitti?
Nereye gidecek? Evine gitmiştir tabii ki.
Bana nerede yaşadığını gösterir misin?
Sen onu neden görmek istiyorsun ki?
Neden olacak? Futbol maçı için.
Maç mı dedin? Deli misin nesin sen? Bir dakika önce orada neler yaptığını görmedin mi?
Hı, bu yüzden istiyorum zaten.
Aa, aa, anne? Ha, tamam, sana evini göstereceğim. Ya demek buraya bugün taşındınız öyle mi? Buraların yabancısı olduğun çok belli. İşte şu büyük evi görüyor musun? Orada yaşıyor. Ailesi bu civarda çok iyi tanınır. Ama bence onunla boy ölçüşemezsin. Sen çok küçüksün. Son şampiyonada bir tek gol bile yemedi.
Bunu biliyorum.
Hı? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Hey, bu da ne? Y- yok artık. Sakın bana düşündüğüm şeyi doğruca evine mi göndereceksin yani?
Geliyor. Aa!
Aman Allah'ım.
İşte gidiyor.
Bu harika.
Buna inanamıyorum.
Hı? Ne oldu Genzo? Bu da nereden geldi böyle?
Tam şuradan. Oradaki duvar var ya, işte onun üstünden geldi.
Hı, hayır, bu imkansız. O duvarın ne kadar uzak olduğunun farkında mısın?
Aa, bu da ne böyle? Biri bana meydan okuyor.
Aa!
Topu evine gönderdim. Şu anda onu okuyor olmalı.
Aman Allah'ım, gözlerime inanamıyorum.
Ne kadar harika bir çocuk.
Yanılıyorsun Genzo. Bu top oradan buraya kadar ulaşamaz.
Hayır, bundan hiç şüphem yok. Bu top oradan geldi. Üstündeki yazıyı görüyor musun? Bu çocuk benim seviyemde biri olmalı.
Bunu ilkokula giden bir çocuk asla yapamaz.
Tamam, istediğini kabul edeceğim. Ve o çocukla karşılaşacağım. Onu mutlaka yenmem gerekiyor.
Harikasın. Kesinlikle harikasın. O ne harika bir şuttu öyle. <laughs> Topu o kadar uzağa nasıl gönderebilirsin? Bunu bana da öğretmek zorundasın.
Aa!
Lütfen, bilmek istiyorum.
Aa! Aa! Aa!
Huzuru benimle paylaş lütfen.
Oo!
Lütfen paylaş.
Ha?
Lütfen.
<laughs>
Pekala, hadi sahaya gidelim.
Tamam.
Acaba Tsubasa nereye gitti? Yine neler yapıyor? Henüz buraları bilmiyor. Umarım yolda kaybolmamıştır.
Buraya bugün geldiğini söylemiştin değil mi?
Evet.
Yani benim okuluma, Nankatsu'ya gideceksin.
Ee, şey...
Bak, bu kasabada iki okul var. Biri Nankatsu. Buradaki tek devlet okuludur. Ve diğeri de Shutetsu'dur. Shutetsu özel bir okuldur. Bilgin olsun. Kasabanın bu iki okulu Nankatsu ve Shutetsu daima rekabet halindedir. Onların tek düşündükleri bütün maçları kazanmaktır. Bugün futbol sahasındaki tartışma da bunun bir parçasıydı. Onların tam donanımlı harika bir futbol sahası var. Bizse toprak sahamızı diğer sporcularla paylaşmak zorundayız. Her neyse. Sen Nankatsu'yu temsil edeceksin.
Ne yazık ki bunu yapamam. Çünkü ben... Ben sadece Wakabayashi ile maç yapmak ve ona gol atmak istiyorum.
Ama eğer Wakabayashi'yi yenersen futbol sahasını Shutetsu'dan geri alabiliriz.
Ishizaki, sen onun Shutetsu'ya gideceğini bilmiyor musun?
Ne? Bu doğru mu?
Hı
Aynı okula gidecekseniz neden onunla maç yapmak istiyorsun ki?
Wakabayashi ile maç mı yapacaksın?
hı. Evet.
Ha?
Ha?
Ha.
Ha?
Tsubasa Ozora. Adının hiçbir önemi yok aslında. O topa tepeden vurdu ve evime kadar gönderdi. Sonra da bana meydan okudu. Ama Nankatsu takımında. Hayır, bu gerçek olamaz. Öyle güçlü bir oyuncu o berbat takımda oynamamalı.
Dinle Genzo. Yazısı çok iyi değil ama ortaokul ya da lise öğrencisi olabilir. Yoksa topu o kadar uzağa gönderemezdi.
Ha?
Hı?
Ha. İşte Wakabayashi.
Ne? Yoksa bu o mu?
Wakabayashi! Tahmin et sana kim meydan okuyor? İşte bu çocuk Tsubasa Ozora.
Ha? Gerçekten o muydu?
Ne bu? Yoksa şaka mı? Bu ufaklık mı?
Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bu olamaz. O küçük yumurcak topa vurmayı bile beceremez.
<laughs> O topa nasıl vurduğunu kendi gözlerimle gördüm.
Tamam o halde. Bunu siz istediniz. Bu doğru mu değil mi az sonra öğreneceğiz. Ne? He?
Dikkat et, geliyor.
Hey! Topu nereye gönderdi öyle? Gerçekten de oymuş. Evet, bu o. Tsubasa Ozora.
Tsubasa Ozora.
Aa. <laughs> Tsubasa Ozora. Evet, tam düşündüğüm çocuk.
Bu iki yetenekli çocuk birbiriyle böyle tanışıp dost oldular.
これが若さと言うけれど好きで迷ってきたような優しさひとひねあるならば何も言わずに消えてくれ。